Frantti, Zehra, Gizem, Dırça, Fedorovtseva. Hücumdan ilk sayısı Arina Fedorovtseva'nın. Ayça, Cansu, Thompson blokla karşılanıyor. Arina Fedorovtseva. Gizem, Dırça, Arina Fedorovtseva. Fenerbahçe sayısı. Bu kez üç metreye doğru. Gizem, Dırça, Fedorovtseva. Farkı bire indiriyor. Frantti, arka alanda Meliha'dan savunma. Dırça yükseltiyor. Arina Fedorovtseva eşitliği sağlıyor. Uzanıyor Ayça. Cansu Franti'ye doğru. İkili blok plase. Meliha, Dırça, Arina Fedorovtseva. Çok etkili vuruyor. Fenerbahçe öne geçiyor. Zehra elini uzattı son anda. Gabi Cansu rakip alana gönderiyor. Fenerbahçe için bir kez daha öne geçme fırsatı. Fedorovtseva. Gabi'den bir servis daha. Fedorovtseva. Fedorovtseva. Fedorovtseva dokuz sayıya ulaştı. Anti, Cansu. Thompson da bloğa takılıyor. Yine Eda. Yine Fedorovtseva orada. Maçta ilk kez bir takım dört sayılık fark buluyor. Giovanni Guidetti mola hakkına başvuruyor. Arina, Dırça, Arina. Arina blok yerleşmeden arka çizgiye doğru etkili. Franti kenara alındı. Gabi karşılayamadı. Ace! Arina Fedorovtseva. Meliha'nın servisiyle üçüncü set başladı. üçüncü sette Puşa ve Zeynep Sude oyundalar. Vakıfbank'ta. Arina Fedorovtseva üçüncü setteki ilk sayıyı alıyor. İyi servis. Zemi karşıladı. Fedorovtseva bloğa rağmen sayıyı alıyor. Yine blokla karşılandı ama yine devamı gelmedi. Fedorovtseva karşıladı. Hücum Fedorovtseva ile, sayı Fedorovtseva ile. Zeynep kullandı servisi. Fedorovtseva'ya doğru. Fedorovtseva bir sayı daha alıyor.
Sele topu rakip alana gönderdi. Bir anlık anlaşmazlık. Thompson. Gizem yetişti. Dırça. Fedorovtseva. Zor pozisyonda. File üstündeki banttan sekmesine rağmen sayıyı aldı. Dırça servisi kullandı. İyi karşılanamadı fırsat. Fark bire iniyor. dört birlik serisi Fenerbahçe Opet'in. Zeynep dördüncü sette de ilk altıda. Fedorovtseva'nın üzerine kullanıldı. Fedorovtseva ile hücum. Fedorovtseva ile sayı. Kullandı Ayça, Cansu. Gabi'den plase altı numaradan Gizem. Fedorovtseva, Thompson topu takım arkadaşlarına aktaramıyor. Fenerbahçe Opet eşitliği sağlıyor. İşte Meliha, Dırça koştu. Fedorovtseva. Çapraza çok etkili vuruyor. dokuz dokuz. Yükseltti. Fran, e, Thompson riske girmedi. Fedorovtseva bloğa rağmen çizgiye paralel vurdu, sayıyı aldı. Takımını öne geçirdi. Zeynep kullanıyor. Fedorovtseva, Dırça, Fedorovtseva. Fenerbahçe bir kez daha önde. Buşa, Cansu, Gabi blok delidi. Gizem yetişti. Dırça yükseltiyor. Fedorovtseva! Fark ikiye çıkıyor. Vakıfbank'ın hücumdan hatası, doğrudan hatası daha fazla. Bunu da ayrıca belirtelim. Fedorovtseva'dan etkili servis. Ace! Farkı dörde çıkarıyor Arina Fedorovtseva. Maçta üçüncü servis sayısı bu. Arina'nın bu setteki ikinci ve son mola hakkına başvuruyor.